Bütçeni planlamanın ve yönetmenin en kolay yoluna hoş geldin. Hesabını bilmeyi, bankalarda itibar sahibi olmayı, borçlarını azaltmayı, planlama yapmayı, israftan uzak, tasarrufa yakın durmayı, hayallerini kendi birikimlerinle sağlamayı, finansal kararların isabetli olmasını, kişisel kalkınmanı gerçekleştirmeyi, kısaca finansal okuryazar olmayı ister misin? Kim istemez ki? Tek yapman gereken ParaBilir kullanmak. ParaBilir'le bütçeni planlar, yönetir, rahat edersin. ParaBilir bütçe formülü çok basittir. Kaç para kazandığına bakmadan önce tasarruf için para ayır. Bunu zorunlu yani düzenli giderlerinle topla, biraz kişisel harcama ilave et. Bunları yaparken gelirinden fazla olmamasını sağla. Giderlerini bütçelemezsen kontrol edemezsin. ParaBilir'le farklı gider kategorilerini kullanarak ayrı ayrı bütçe yapabileceğin gibi dilersen gider bütçeni toplu olarak da belirleyebilirsin. Yoldan çıkıp bütçeni aşarsan veya aşmaya yaklaşmışsan ParaBilir seni uyarır. ParaBilir'in kırmızı alarmı daima yanında. ParaBilir'de bütçeni planlar, raporlarınla kontrol eder, hesaplama araçlarıyla hedeflerini ve önceliklerini bilirsin. Rahat harcamak için tasarruf yapar, gereksiz tüketimden uzak durur, harcama kültürüne sahip olursun. Bütçeni yapmak ve finansal okuryazar olmak için sana ne lazım? Bir tutam disiplin, bir de ParaBilir. ParaBilir, paranı ve bütçeni yönetmenin en kolay yolu.